Soğuk ısırıyor, vatandaş kış aylarında genellikle alışveriş merkezlerine gitmeyi tercih ediyor. Peki alışveriş merkezlerinde hastalık riski ne kadar var? Kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Rauf Tahammiler'e sorduk. Bakalım ne cevaplar verdi.
Alışveriş merkezleri kuşkusuz sosyalleşmek adına yazın sıcağından, kışın soğuğundan korunmak için en doğru adreslerden biri. Soğuk hava yüzünü yeni yeni göstermeye başlamışken vatandaş soğuktan kaçmak için alışveriş merkezlerine akın ediyor. Peki kış aylarında alışveriş merkezleri sağlık açısından doğru tercihler mi? Medistate Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzmanı Profesör Doktor Rauf Tahammiler'le konu üzerine çok özel bir sohbet gerçekleştirdik.
Alışveriş yaparken büyük alışveriş merkezlerinde nelere dikkat etmek lazım sağlığımız açısından? Tabii ki ben bir kulak burun boğaz uzmanı olduğum için bu yönden yaklaşacağım. Bir kere en başta kış aylarında üst solunum yolu enfeksiyonları başlıca sorunlarımızdan. Kaliteli alışveriş merkezlerinde havalandırma sistemleri güzel bakıma girdiği için ve sürekli bir temizlik yapıldığı için genellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarının yönüyle bir sıkıntı oluşmuyor. Var olan sıkıntılar, eğer bir alışveriş merkezinde bir üst solunum yolu enfeksiyonu yakalanma oranı ancak hasta insanla çok yakın ve karşılıklı temasla belki olabilir.
Alışveriş merkezlerinin kışın sağlığınız için oldukça uygun yerler olduğunu belirten Medistate Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzmanı Profesör Doktor Rauf Tahammiler, özel durumu olan vatandaşlar için de önemli tüyolar verdi.
Enfeksiyonu bir kenara bırakırsak alışveriş merkezlerinde dikkat etmemiz gereken başka bir husus alerji. Nasıl alerji? Mesela giysi deneme konusunda var olan bir alerji söz konusu. Neydi bu? Mite alerjisi. Mite dediğimiz Dermatophagoides pteronyssinus ve Dermatophagoides farinae dediğimiz iki tip gözle görülmeyen mikroskopik bir akar var. Bunlar tozlu ortamlarda ve giysilerde, kağıtlarda yaşar. Yani bir kütüphanede yaşar, bir giysi deposunda yaşar, bir yatak, yastık, yorgan çarşafında yaşar. Bu tip Mite'lar özellikle giysi denerken, giysi giyip çıkarırken sizi belirli ölçüde rahatsız edebilir. Eğer olaya karşı, tabii ki mite'a karşı eğer alerjiniz varsa. Alerjiniz yoksa da eğer yüksek dozda aldığınızda burnunuzda kaşıntıya yol açabilir. Onun için eğer mite alerjiniz varsa burnunuzun bu değişimi üst denemesini yaparken nefesinizi kesinlikle tutmuş olmanız lazım. Bu ve çok fazla mecbur kalmadıkça deneme, giyip çıkarma işi yapmamanız gerekir. Bu da çok dikkat edilmesi gereken konulardan.
Kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Rauf Tahammiler, kışın sosyal ortamlarda yakın temastan kaçınmamız gerektiğine de vurgu yapıyor.
Ayrıca tabii bir de tokalaşma ve öpüşmeye dikkat etmek lazım. Tokalaşmak ve öpüşmek birebir bedenin teması sınıfındadır. Bedensel temasta bir hastalıklı bir insan varsa eğer bunun size bulaşması yüksek olasılıktır. El temizliği düzeyi nedir karşıdaki insanın bilmiyorsunuz. Acaba hasta mıdır bilmiyorsunuz. Hele özellikle yüz yüze öpüşme başlıca sorunlardandır. Özellikle kış aylarında bu konularda sakınmak, kimsenin kimseye bu kadar fazla samimi olmamasında fayda var. <laughs>
Kış aylarında çeşitli enfeksiyonlara maruz kalmadan sosyalleşmek istiyorsanız Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi sizin için de uygun bir mekan.